Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım yaptığımız çekimler e, sizlere çok güzel bir şekilde ulaşıyordur ve sizlere bir faydamız dokunuyordur. Her alanda size ulaşmaya çalışıyoruz. Çocuk zumba olsun, egzersizler olsun. E, bu şekilde umarım bir faydamız oluyordur. Bu hafta da Otago egzersizleri çekeceğiz. Otago ne demek? Otago aslında Yeni Zelanda'da bir bölge adı. Fakat internete Otago egzersizleri yazdığınızda altmış beş yaş üstü denge egzersizleri demek. İşte bu haftada Otago egzersizleriyle sizlerleyiz. Evet, denge probleminiz varsa bu egzersizler tam size göre. Bunları yapmadan önce lütfen e, kesinlikle doktorunuza danışın. Ondan sonra bunları çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Denge probleminiz de varsa çok işinize yarayacaktır. Evet, şimdi ilk egzersizimizle başlayalım. Şöyle şu şekilde yan dönüyoruz. Aslında hareketimizin on tane tekrarı var. Fakat ben şimdi beş tane yaptığımda beş tane de geri yapacağım. Siz lütfen bunu on tekrar şeklinde devam edin. Evet, şimdi şu şekilde ayaklarımı tam bastım. Birbirine parmak ucu ve topuk bir arada. Evet, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Buradan on tane devam ettikten sonra tekrardan geri adım atıyorum aynı şekilde. dört, üç, iki ve bir. Evet, ilk hareketimiz bu şekilde. Bunu iki tekrar şeklinde on tane yapabilirsiniz. Sonrasında bir benzer hareketimiz var. Onu da şu şekilde gösteriyorum. O da yine ilk hareketimizin benzeri fakat tek farkı parmak ucundayız burada. Burada kesinlikle e, dengenizin devreye gireceği bir hareket. Evet, şimdi şu şekilde parmak ucundayım. Başlıyorum. Yine on, şek- on tekrar şeklinde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan siz yine on tane devam edin. Ben tekrar geriye alıyorum. dört, üç, iki, bir ve bitiriyoruz. Lütfen bunu yaparken başınızın direkt karşıda ve dik olmasına, vücudunuzun dimdik olmasına özen gösterin. Evet, şimdi üçüncü hareketimizde sekiz çiziyoruz. sekiz nasıl çiziyoruz? Yine boş bir alandayız ve şu şekilde bir alan belirledikten sonra sekizi önce bir size göstermek istiyorum. Şu şekilde sekizi kendi etrafımda çizdikten sonra ortaya geldiğimde sekizi oluşturmuş oldum. Şimdi bunu nasıl yapıyorum? İlk hareketimizdeki gibi adımlarla topuk ve parmak ucu. Hadi başlayalım.
Bir, iki. Şu şekilde. Bunda bir sayı yok. Bu sizin tamamen oluşturduğunuz küçük veya büyük sekize bağlı. Geldim. Ortadayım. Dik duruyorum. Karşıya bakıyorum ve sekizimin ucunu yavaş yavaş şu şekilde tamamlıyorum. Evet. Umarım herkes iyidir. İlk üç hareketimiz bu şekilde. Şimdi geçtik dördüncü hareketimize. Dördüncü hareketimizde bacakları hafif kırıyoruz. Yan döndük. Kırıyoruz. Evet, kırdık. Şimdi bunu da yine on tekrar yapalım. Az önceki sekizi de iki tekrar yapabilirsiniz. Eğer çok zorlanmıyorsanız iki tekrar sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Şimdi burada kırdım bacakları. Kırdım. Kalkıyorum ve kırıyorum. Kalkıyorum, kırıyorum. Yani aslında fitness'te squat dediğimiz şey. Şu, biliyorsunuz ki squat. Bunu çok daha basit bacak problemi olanlar için yapıyoruz. Çok zorlanırsanız eğer denge probleminiz burada çok sıkıntı yaratırsa bunu sandalyeyle de yapabilirsiniz. Sandalyeyi alıp önünüze burada tutarak şu şekilde hafif kırık, üst kısım düz, bacaklar kırık, kalça dışarıda, eller dik, tuttuk sandalyeyi şu şekilde. Çök, kalk, çök, kalk. Bunu on tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Evet, şimdi diğer hareketimize geçtikten sonra eller burada kesinlikle belde. Çünkü diğer türlü dengemizi şaşabiliriz. Bu sizin daha iyi bir egzersiz yapmanızı sağlayacaktır. Bunun da iki versiyonu var: sandalyeli ve sandalyesiz. Şimdi ilk versiyonunu gösteriyorum, sandalyesiz kısmını. Eller belde ve yan. Bunu yere değdirebilirsiniz ama benim tavsiyem daha etkili olması için lütfen yere değdirmeyin. Diğer bacağınız biraz titreyecektir. Aldırmayın çünkü bir süre sonra <laughs> alışacaksınız. Şu şekilde devam ettikten sonra on sağ bacağımı yapıyorum ve on sol bacağıma geçiyorum. Şu şekilde. Evet. Vücudum yine dik. Kafam her zaman karşıya bakıyor ve dik. Bunun sandalyeli versiyonu da yine önümüze aldık sandalyeyi. Bacaklar dik. Hiçbir şekilde kırmıyoruz. Tuttum ve başladım. Burada tekrar söylemek istiyorum. Yere değdirebilirsiniz. Ama benim tavsiyem lütfen yere değdirmeden yapın. Şu şekilde Bu çok daha etkili olacaktır ve diğer bacak da şu şekilde aynen. Şimdi birkaç hareketimiz kaldı. Bunları size sandalyeyle göstermek istiyorum. Şöyle önümde bu şekilde bir sandalyem var. Siz de eğer varsa şurasını daha dik tercih edebilirsiniz. Hem bu sizin kamburluğa yönelik bir egzersiz yapmanızı da sağlayacaktır ve sizi arkadan dik destekleyecektir. Evet, şimdi şu şekilde oturdum. Vücudum dik. Ben çok yaslanmıyorum çünkü sandalyem dik değil. Ayaklarım yere basıyor. Eller dik, vücut dik, kafa karşıya bakıyor ve ayaklar şu şekilde kaldırarak üst bacaklarımızı sıkıştırarak yavaşça bunu on sağ bacak ve on sol bacak şeklinde yapabiliriz. Bunu yaparken lütfen topuğunuzu yere değdirmeyin. Topuğunuzu yere değdirmediğinizde hareket daha etkili olacaktır ve sizden ricam çekebiliyorsanız parmak ucunuzu kendinize doğru çekerseniz arka tarafa da faydanız dokunmuş olur. Yani şu şekilde. Bu. Bu. Çek. Çek. Evet. Hareketimiz bu şekilde. Evet, şimdi diğer hareketimi yine sandalyeyle yapıyorum. Sandalyenin arkadaki bel kısmına geçiyorum. Burayı tuttum. Leg curl bu hareketimin adı fitness'ta ama size basit bir şekilde şöyle tarif edeyim. Aldım bacağımı, kırdım. Arkadayım. Sadece bu. Evet. Şu. Bacağımın arka kısmını ve kalça kısmını çalıştırıyorum. Bu şekilde. Sağ bacağım bu şekilde on tekrar. Sol bacağım da yine aynı şekilde vücudum dik on tekrar şeklinde bunu yapabilirsiniz. Ayağınızı lütfen yere değdirmeyin. Yere değdirmediğiniz zaman denge egzersizi olacaktır. Evet, şimdi diğer hareketimde yine aynı yerdeyim. Bu hareketimin adı kickback. Yani bacağı arkaya itiş. Bu hareketimde kalça da çok önemli. Kalçayı sıkıyorum burada. Bacaklar omuz genişliğinde hafif açık ve ayağımı arkaya aldım dik bir şekilde. Şu şekilde pozisyondayım ve başlıyorum. Sık kalçayı, sık kalçayı, sık kalçayı, sık kalçayı. Diğer bacağımla kameraya doğru gösterecek olursam, diğer bacağımla kameraya doğru gösterecek olursam Çektim. Çektim. Ama burada önemli olan vücudunuzun dik olmasından ziyade kalçanız. Burada kalçayı da çalıştırıyoruz. Bu da sizin için faydalı bir egzersiz olacaktır. Evet, şimdi yine sandalyenin bel kısmındayım. Buradan ayrılmıyorum. Şu şekilde vücudum dik. Burada kalfları çalıştıracağız artık. Kalça, üst bacak, bunları çalıştırdık. Şimdi sıra kalflarda. Tuttum sandalyemin bel kısmından. Vücudum yine dik. Burada hiçbir şey yapmıyorum. Bacaklarım omuz genişliğinde açık burada. Tamamen parmak ucundayım. Tamamen. Ellerim sandalyede. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Biraz daha zorlamak için kendinizi şu şekilde daha seri yapabilirsiniz. Bunu sandalyesiz yapacak olursak şu şekilde vücudum dik, parmak ucundayım. Şu, şu. Evet, bu şekilde bunu normalde fitness'ta kalflarımızı çalıştırmak için ellerimizde ağırlıkla da yapıyoruz. Ama şu anda sandalye yardımıyla yaptığımızda denge egzersizinde de katkımız olmuş oldu. Sizlere on tane Otago egzersizleri sundum bugün. Lütfen bu hareketlerden önce muhakkak bir iki dakika ısınma yapın, yürüyüş yapın, boyun egzersizleri yapın şu şekilde, omuzlarınızı ısıtın ya da yerinizde şu şekilde sayarak birkaç dakika ısınma yapabilirsiniz. Bunları muhakkak lütfen yapın. Bu sizin için daha iyi olacaktır. Evet, umarım sizlere bir faydamız dokunmuştur. Bu haftada denge egzersizleriyle tamamladık. Çok güzel bir hafta olsun sizin için. Haftaya tekrardan yeni bir egzersizle görüşmek üzere. Güzel İnsanlar Kenti Avcılar'dan herkese iyi haftalar diliyorum.